Alko şase kilidini açmayı göstereceğim. Şunu kaldırdık. Gördüğünüz gibi bakın bayağı sağlam. Hemen açmasını da göstereyim. Şimdi hangisi? Anahtarı şuydu herhalde. Şuradan şöyle tutuyorsunuz. Bir kere çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu açıldı. Bunu şimdilik şuraya koyayım. Hani bu her zaman şeyin üzerinde dursun. Yani kullanırken de park halindeyken kesinlikle kilidi dursun. Bir de bunun tabii şurada topuzu var. Şöyle kaldırdığınızda topuzu da çıkacaktır. Bu ayrı anahtarıyla birlikte. Şunu ayrı almıştım. Şunu 100 TL almıştım. Şunu söylerim. Özellikle hani takarken ve çıkarırken onu hani diyelim şuraya taktınız, şuraya geçirdiniz, çeviriyorsunuz, ittiriyorsunuz, oluyor. Şimdi nasıl bağlıyoruz onu göstereyim. Pilot tekerimizi kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi kaldırdık. Üstüne gelecek şekilde bayağı üste çıktık. Biraz indirelim. Şunu alalım. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi bunu yavaşça hareket ettirmemiz lazım. Bu arada şey pis. Şunu hafifçe indirdik. Allah, dikkatli indirin. Kaçmasın. Tamam. Şu anda hemen hemen oturttuk. Bu arada hani yokuştaysa dikkatli olun. Kayabiliyor. Şunu hafifçe indiriyoruz. İndirdik. Şimdi girdiği zaman tık edecek. Şu aşağı inecek kol. Niye inmedi? Bakalım. Girmiş aslında. Heh, evet. Gördüğünüz gibi tık etti. Şu indi. Şimdi tekrar Şu şase kilidimizi alıyoruz. Bu artık indi. Hani buradan çıkmaz. Mesela şöyle test edebilirsiniz. Mesela şöyle kaldırmaya çalışın. Bakın araba da kalkacak. Gördüğünüz gibi arabanın da tekerleri kalktı. Bu buna da şöyle biraz daha göstereyim. Gördüğünüz gibi teker yere değmiyor. Şöyle indirelim. Zaten şurada gördüğünüz gibi yeşil oldu. Şunu ondan sonra şuradan en üst seviyeye şöyle çevirelim. Elle. Değmemesi adına en üste alın. Şöyle çekin. Şöyle dursun. Şimdi gördüğünüz gibi bu zaten buna bağlandı. Şunu alıyoruz. Şu şekilde şu kısma şuraya girdi. Sadece aslında şuna basmamız yeterli. Bastım, gördüğünüz gibi çıkmıyor. Şeyde bile olsa, arabaya bağlı da olsa zaten boşta olduğu zaman kesin olması lazım. Gördüğünüz gibi çıktı. Çıkıyor. Çıkardım. Önce soktum, ittirdim, bastım. Gördünüz mü? Hani gayet. Bir de zaten bunun internette şeyleri var mesela ki kesiyorlar bunu demir, o testere dönen şeyle hani kesemiyorlar. Bayağı sağlam. Bu her zaman üstünde olsun ki herhangi bir hırsızlık mırsızlık kötü duruma karşı en azından sizi korur. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şunu indiriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şey gözüktü. Yeşil. Şimdi onu taktık. Şuradaki acil fren şeyini çıkaralım. Şimdi bunu şu şekilde şöyle koyuyorum ben. Herhangi bir olumsuz durumda hani çok da böyle yere de değmemesi lazım. Bu burada kalsın. Belki biraz daha şöyle gidebilir. İki kere o zaman döndüreyim.
Şuradan şöyle yapayım. Üstte kalsın. Aynen böyle daha iyi oldu. Fişimizi de şu şekilde durun. Şuraya geçeyim. Şimdi ben daha ilk kez hani taktım kendim. O yüzden biraz acemiyim. Şu kısım dişi mi diyorlar artık, erkek mi? Altta olacak. Bu şekilde de bunu da taktık. Artık karavanımız hani şeye hazır gitmeye. Gideceğiniz zaman sadece el frenini bu şekilde indiriyorsunuz. Bakın zaten kendisi şey yaptı, fren. 6 tane kontrol vardı. Tel 1, 2, 3, 4, 5, bu da 6. Karavana bağladık arabayı. Çekme karavan gördüğünüz gibi ama bu sağlam bir şekilde buna bağlı. Ayaklarını şu, onları da kaldırdık. Kısa süreli parklarda sadece arkayı açarsınız. Uzun süreli de önü de açmanız lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağladık.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.